Osman Müftüoğlu, yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi bir, Hürriyet. Omikron'dan korkalım mı? Salgının başından bu yana orijinal virüs sık sık mutasyona uğrayıp şekil değiştirdi. Çok sayıda varyant oluşturdu. Dünya Sağlık Örgütü o varyantları alfa, beta, delta gibi harflerle tanımladı. Ve yine salgının başından bu yana karşımıza çıkan her varyant yüreğimizi hoplattı. Çünkü aklımızda daima acaba bu yeni varyant öncekilerden daha mı kolay bulaşır, daha mı ağır hastalık yapar, daha mı öldürücüdür, ilaçlara cevap verir mi, vermez mi, yaptırdığımız aşılar bu yeni varyanta da etkili mi, etkisiz mi gibi yüzlerce soruyu aklımıza getirdi. Kötü haber şu, geçtiğimiz hafta nur topu gibi yeni bir varyantımız daha dünyaya geldi. Türkçe yazılışı ve okunuşuyla yeni varyanta Omikron adı verildi. İsterseniz gelin haftaya sadece salgın matematiğini bilen uzmanları değil, ülke başkanlarını bile ciddi ölçüde korkutan bu yeni varyantla ilgili bazı sorulara yanıt arayarak başlayalım. Soru bir. Mutasyonun kaynağı hangi ülke? Enteresan bir şekilde bu yeni varyant da daha önceki varyantlardan bazıları gibi Güney Afrika kaynaklı. İlk kez orada tespit edilmiş. Takiben de süratle Afrika içinde yayılmaya başlamış. Avrupa'da ilk vaka Belçika'da kayıt altına alınmış. Ardından Almanya, Çekya ve İngiltere'de de omikron taşıyan vakalar saptanmış. Soru iki. Omikron'un farkı ne? Uzmanların korkunç ve tehlikeli olarak tanımladığı bu yeni varyantın esas özelliği çok sayıda mutasyonu aynı anda geçirmiş ve taşıyor olması. Yeni varyantın dikensi proteininde yaklaşık otuz iki adet mutasyon var. Daha da kötüsü bu yeni varyantta virüsün hücrelerimize girmesini sağlayan reseptörlere bağlanma bölgesinde de on adet mutasyon tespit edilmiş. Bilindiği gibi bir virüste mutasyon sayısı ne kadar çoksa virüsün bulaşma ve yayılma hızı o ölçüde artıyor. Ayrıca omikronda saptanan mutasyonların farklı ve sıra dışı mutasyonlar birleşimi olması da uzmanları bir hayli korkutuyor. Soru üç. Omikron'da kaç mutasyon var? B B C'ye açıklama yapan Güney Afrika Salgın Hastalıklarla Mücadele ve Araştırma Merkezi Başkanı Profesör Doktor Tulio de Oliveira, Omikron'daki sıra dışı mutasyonlar birleşiminin özellikleri hakkında şunları söylüyor. Bu varyant önceki varyantlardan çok farklı ve şaşırtıcı. Virüs beklenenden daha fazla sayıda mutasyona uğramış. Varyantta elli kadar mutasyon mevcut ve bunların otuzdan fazlası virüsün dış yüzeyindeki protein çıkıntılarında. Hatırlayalım, elimizdeki aşılar bu çıkıntılara karşı oluşturuldu. Soru dört. Mutasyon sayısı artınca risk neden artıyor?
Yeni koronavirüsün sahip olduğu dikensi proteinler virüsün hücrelerimize girebilme sürecinde anahtar rol oynuyor. Bu nedenle de protein çıkıntılarında mutasyon sayısı arttıkça aşıların etkisiz kalma ihtimali yükseliyor. Virüsün bulaşıcılık ve daha ağır hastalık oluşturma gücü ise artıyor. Bir örnek vermek gerekirse en son mutasyon kabul edilen Delta varyantının, ki bu varyant son derece bulaşıcı olarak tanımlanıyordu, hücrelerle ilk teması sağlayan dikensi protein kısımlarında sadece iki mutasyon mevcutken Omikron'da orijinal virüse göre on adet farklı mutasyonun mevcudiyeti saptanmış durumda. Soru beş. Her mutasyon riskli mi? Salgının başından beri gündemde olan mutasyon riski meselesinin esası şudur. Virüs sık sık yapı değiştiren bir mikrop türüdür. Virüslerdeki bu yapı değişikliklerine de mutasyon adı verilir. Bir virüs ne kadar uzun süre dolaşımda kalır, ne kadar çok sayıda insanı hasta etme imkanı bulur, ne kadar çok yayılırsa mutasyon şansı da o ölçüde yükselir. Bu mutasyonlar bazen virüsün etkisini azaltıp yok oluşunu hızlandırabilirken, bazen de dayanıklılığını artırıp bulaşıcılığını ve hasta etme kabiliyetini çoğaltır. Şimdiye kadar gelişen mutasyonların hepsinde maalesef ikinci ihtimal söz konusuydu. Hemen her mutasyonda virüsün hücrelerimize daha kolay girmesine yardımcı olacak genetik değişimler ortaya çıktı. Ama anlaşılan o ki omikron mutasyonunda bu olumsuzluk biraz ölçüyü kaçıracak noktaya ulaşmış boyutta. Soru altı. Omikron korkusunun altında neler var? Omikron mutasyonu korkutucu. Korkutucu çünkü çoğu uzman bu yeni mutasyonun virüse insandan insana daha kolay bulaşma ve bağışıklık sistemini daha kolay aşma yeteneği kazandırdığını düşünüyor. Uzmanların dile getirmekte zorlandıkları önemli bir korkuları daha var. Mevcut aşılar omikrona karşı yeterince etkili olmayabilir. Soru yedi. Yaptırdığımız aşılar bizi hala koruyor mu? Elimizde bu konuda net bir bilgi yok. Yok ama aşılarını yaptıranların yaptırmayanlara oranla daha az risk taşıdıkları kesin. Bir diğer iyi haber de şu. Pfizer ve BioNTech, Omikron'un mevcut aşıyı etkisiz kılması ihtimali konusunda henüz emin olmadıklarını açıkladılar. Ve eğer böyle bir olumsuz gelişme olursa yaklaşık yüz gün içinde yeni bir aşı geliştirme sözü verdiler. Soru sekiz. Bizde durum ne olur? Covid on dokuzun oluşturduğu hasarlar ve insan kayıplarımız hepimiz için oldukça üzücü boyutlara ulaşmış durumda. Hatta ilk defa dile getiriyorum, açık açık konuşamasak da toplumsal bir kaygı hali içinde olduğumuz kesin. Ve bu da son derece normal bir gelişme. Normal çünkü önümüzü göremiyoruz. Normal çünkü geleceğimiz için yoğun kaygılar taşıyoruz. Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca bile, ki salgının başından bu yana Sayın Bakan da benim gibi iflah olmaz bir iyimserlik halini ısrarla sürdürüyor, doğru da yapıyor, Covid on dokuzun bıraktığı hasarlardan dolayı gelecek üç yıl boyunca mevcut ölümlerin üç dört katı kadar kayıp bekliyoruz açıklaması yaptı.
Soru dokuz. Ne yapmalıyız? Kanaatimce özellikle başta İstanbul Havalimanı olmak üzere havalimanları ve sınır kapılarındaki önlemleri yeniden ve daha fazla artırmamız lazım. Aşılama sürecinde asla hız kesmemek ve maske, fiziksel mesafe, hijyen konularını daha fazla gündemde tutmamız da öncelikli gündemimiz olmalı. Soru on. Yeni kısıtlamalar olacak mı? Omikron önlemleri çoktan başladı bile. Mesela biz daha ilk günden Afrika uçuşlarını durdurduk. Çoğu ülke Güney Afrika ve komşularına seyahat yasağı koydu. İngiltere gevşettiği tedbirleri yeniden sıkılaştırdı. Mesela toplu taşıma araçlarına ve mağazalara girerken yeniden maske takma zorunluluğu getirdi. Ayrıca yine İngiltere'de ülkeye girecek herkese ikinci günde P C R testi yaptırma ve test sonucu gelene kadar evlerinde kalma zorunluluğu uygulaması başlatıldı. Anlaşılan o ki bizde de benzer bazı kısıtlamalar, inşallah yanılırım, devreye girebilir. Ama kişisel fikrim yeni bir kapanma ve veya okul tatili gibi meseleler asla gündemde olmayacak, olmamalı. Bir diğer düşüncem de şudur. Mutasyon meselesini önemseyelim ama bir kabus gibi de görmeyelim. Osman Müftüoğlu.